Ben bunu söylüyorum. Allah'ın gazabı geliyor. Gazaptan kurtulmak için yapıyorum ben bunu. Ha bir hatamı duydunuz. Duyabilirsiniz. Bal gibi duyarsınız. Çünkü benim ismet sıfatım yok. Ne demek ismet sıfatı? Günahsızlık. Bende yok. Gece gündüz dua. Allah iyi insanlarla, akıllı insanlarla karşılaştırsın. Takatim kalmadı. Bana dua edin. Yani takatim şuna kalmadı. Ayet okuyorum, hadis okuyorum. İnanılmaz hakaretlerle karşılaşıyorum. Yani koca peygamberler, kainatın sahibi olan Allah Celle Celaluhu'nun hükümlerini söylüyor. Resulullah Efendimiz'e neler dediler ya. Yani söylediklerini ben yani misal olsun diye de diyemiyorum ya. Denilen laflara bak, mecnun diyor, sahir diyor vesaire. Resulullah Efendimiz diyor ki ya bana deli diyorsunuz. Ben kırkıma kadar, bende böyle bir şey var mı? Yok. E sen en akıllımız, en dirayetli, en vakarlı, en asaletli, en efendim dürüst bir insan. E tamam ben aynıyım, değişmedim. Musa Aleyhisselam dedi ki ya ben bu sarayda büyüdüm. Çocukluğumu biliyorsun, biliyorum. E ben de böyle akıl zayiatı, böyle bir şey yok. Tepeden tırnağa akıllı bir insansın. E ben aynı Musa'yım. Değişmedim. E ben durup dururken bunları niye söyleyeyim ya? Niye kendimi, efendim seni kendime düşman alayım? Resulullah de onu söyledi. Niye kendimi? Ya Rabbimin hükmünü söylüyorum. Bir evde köpek varsa, bir evde resim varsa efendim eve melek girmez. Uuu, bir hakaret. E şimdi Kuranı Kerim'de yediğim hakaretleri bir, bir görseniz ya inanılır gibi değil. Ya bu millet bu kadar mı gavur olmuş ya? Frenk kafiri yapmıyor bunu ya. Ben de korkuyorum. Demek ki ahirette siyah öküzün üstünde beyaz tüy, kumu udhulul cennet. Kalkın ey Müslümanlar cennete girin denilince Mahmut Hoca çok enteresan, ben bunu okuyunca vallahi korktum. Bak yemin ediyorum. İman ehli cennete girecek diyor. Allah bizi onlardan eylesin. Mahşer halkı diyecek ki ya hiç mi cennete giden yok ya? Müslümanların cennete gittiği görülmeyecek, hissedilmeyecek. O kadar küçük. O kadar küçücük bir grup. Müslümanım diyenlerin içerisinde. Lütfen sesli konuşun ya, biraz da rahatlatın beni. Müslümanım dediği halde faciri var mı? Fasığı var mı? Cevap verin. Haini var mı? Münafığı var mı? Müşriği var mı? Müslüman düşmanı var mı? Terör sevicisi var mı? Eşcinselliği savunanlar var mı? Bana istediğiniz gibi kızabilirsin. Umurumda değil. Cehennemin dibine gidince anlarsın. Gavurluğu savunacaksın. Ondan sonra öyle de böyle. Ya hiç mi Allah'tan korkmuyorsun sen ya? Bu kadar mı kolay yani gavurluğu savunmak? Densizliği savunmak? Trump gavuru efendim savunamadığını, Putin'in savunamadığını, reddettiğini. Adam savunuyor. Videoları var. Gidin dinleyin. Ondan sonra niye sesin yükseliyor? Yükselmesin. Cehennemin dibine gidince anlarsın. Basit değil hocam. Kavimler helak olmuş. Kavim. Bu ne demek ya? Ben bunu söylüyorum. Allah'ın gazabı geliyor. Gazaptan kurtulmak için yapıyorum ben bunu.
Ne demek istediğimi anlayın. Haramlar savunulduğunda Allah gazap etmiştir. Öfkeme niye sahip çıkamadığımı anlatayım size. Bin yıldan bahsettim. Günah işlerken Allah azap etmedi. yedi yüz yıldan bahsettim. üç yüz yıldan bahsettim. Allah kavimlere günah işlerken azap göndermedi. Ne zaman ki günahlarda alay etmeye başladılar, siz söyleyin şimdi ne oldu o zaman? Helak etti. Allah ile alay ediyor. Dinle alay ediyor. Eşcinselliği normal gösteriyor. Bu ne demek? Ahirette çıkacak hepsi ortaya. Ben dünyada söylemek zorundayım. Sen Allah'ı direkt karşına alıyorsun. Bir insan daha nasıl gavur olabilir? Bana anlatır mısın? Bir insan her türlü haramlığı normal görecek. Hala bu adam dinde kalacak. E ne güzel bir din ya. Putin efendim eşcinselliğe, efendim Trump eşcinselliğe savaş açıyor. Fatih'in fethettiği toprakların eşcinselliği savunuyor. Ahlaksızlıklarla helak olmaktansa adam gibi ahirete gideriz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Allah böyle hadsiz, densiz, ahlaksız, edepsiz, gayrimeşruluğu savunacak densizlerden Rabbim kurtarsın bizi.
Amin.
Ama görüyoruz ki bir kader dairesine doğru gidiliyor. Bir bela aranıyor yani. Bu millet gavurluk istiyor. Ben felaket tellalı değilim. Ama gidişat bu. Müslümanım diyenlerin vallahi kalbinde gavur hayranlığı var. Yemin ediyorum. Keşke yanılayım. Yanılmıyorum. Yanılıyorsun. Allah senden razı olsun. Yanılmıyorum. Olay ortada. Olay ortada. Mesele basit mi ya? Şaka mı geliyor sana? Tekrar ediyorum. Size emanet ediyorum. İlim ehli bazı şeylerin kokusunu alır. Şu anda bu millet defterinde günahı doldurdu. Alay etmeye başlıyor şu anda. Rabbimle dalga geçiyorlar. Ben mi görüyorum sadece bunları ya? Bakın. فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. Salih Aleyhisselam'ın devesiyle ne zaman ki alay etmeye başladılar, onu kudar dediğimiz bir kişi kesti. Onu kesme hususunda milyonlarca kişi onay verdi. Az önce cehennem dedim. Neden dediğimi açıklayayım. Deveyi bir milyon kişi mi keser, bir kişi mi keser? Kuranı Kerim diyor ki fekezzebuhu, o Salih Aleyhisselam'ı yalanladılar. Feakaruha, bir milyon kişi, beş milyon, kaç milyon kişi varsa hepsi birlikte deveyi kesti. Kur'an böyle söylüyor, gidin bakın. Feakaraha demiyor. Akaru Arapçada hepsi demektir. Devenin kesilmesine hepsi tamam dedi. E ne oldu sonra? Fedemdem aleyhim rabbuhum bidembihim. Allah demdem dang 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 gökten yerden azabını indirdi. Bakın eşcinsellik yapan. Konu açıldı, söyleyeceğim. İçki, kumar, faiz, bunlar hepsi haramdır.
Adam işledi. Allah yanlışa düşen hangi günah çeşidi olur? Allah affeylesin. Ben ona beddua etmiyorum. Hangi günah çeşidi olursa Allah cümle günahlardan ümmeti kurtarsın. Ben korkak bir adamım, büyük günah işlemedim. Allah cümle günahlarımızı affeylesin. Günahım yok demedim. Büyük günah işlemedim hocam, korkuyorum. Allah'ın şakası yok. Vuracağım zincire diyor. Atacağım cehenneme diyor. Bakın günah insanı günahkar eder. Yüksek sesle cevap verin. Benim duygularımla oynamayın. Allah ile dalga geçmek ne yapar? Haramla dalga geçmek ne yapar? Ne var ki eşcinsellikte demek ne yapar? Kuranı Kerim hikaye anlatmaz. Yanlışı yapan bir kişiye, Firavun dediğimiz bir kişi mi, bir milyon kişi mi? Firavun, zor soru sormuyorum ya. Firavun bir insan mı, bir milyon bir kişi mi? Bir kişi. Peki Firavun Musa Aleyhisselam'a karşı çıktığında Firavun'la beraber bir milyon yedi yüz bin, aklınıza kalsın, iki milyon kişi. Niye efendim hepsi birlikte boğuldular? Firavun'un yanında oldukları için. Halbuki orada boğulması gereken kimdi? Musa Aleyhisselam'a karşı çıkan kim? Firavun. E o zaman boğulması gereken Firavun. Niye iki milyon boğuluyor? iki milyon kişi nerede? Musa Aleyhisselam'ın yanında mı, Firavun'un yanında mı? Adam eşcinselliği savunuyor. Sen şimdi onun karşısında mısın, yanında mısın? Ben karşısındayım. Ben sana siyaset anlatmıyorum ki. Ne işim var benim siyasetle? Ben helali haramı anlatıyorum burada. Ama bu millet öyle bir gavurluğa hayran ki bunu da tevil ediyor. Edebilirsin. Allah hayat hürriyeti vermiştir. Ben hayat hürriyetimi kullanıyorum. Her bir zerreme Rabbimi hakim kılıyorum. Damarımın her bir zerresinde Rabbimin hükümlerini kabul ediyorum. Hata ve kusura düşsem de, hata ve kusura, günaha düşsem de kan yaşıyla ağlarım. Rabbime saygısızlık etmem. Onun günah olduğunu itiraf eder, Rabbimden af isterim. Benim garantim yok, peygamberin garantisi var. Ha bir hatamı duydunuz, duyabilirsiniz, bal gibi duyarsınız. Çünkü benim ismet sıfatım yok. Ne demek ismet sıfatı? Günahsızlık. Bende yok. Beşeriz. Bütün mesele o günahın, adam doksan dokuz kişiyi öldürdü. Ben ne yaptım dedi. Kan yaşıyla ağladı. Mevla affetti mi affetmedi mi? Cevap verin. Mahmud Efendi şunun üzerine çok dururdu. Derdi ki adam katil oluyor. Ben ne yaptım ya Rabbim diyor, cennete gidiyor. Öbürü de iyi yaptın, temizlik yaptın diyor, cehenneme gidiyor. Bunu çok anlatırdı. Bu akşamın özeti. İyi ki üstadımız varmış. Bak kurtardı bizi yani. Meseleyi özetledik değil mi? Benim öfkem sonsuz cehennemin gazabıdır. Cehennemin gazabı basit değil. Allah'ı bu kadar kolay nasıl karşına alabiliyorsun ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu millet günaha çok cesaretli duruma geldi. Mesela bir kız çocuğu on üç, on dört, on beş yaşında. Efendim gayri İslami bir giyim. Başı vesaire açık durumda, dar bir elbise. Aa kızım çok güzel yakıştı. Ne dedin sen şimdi? Harama çok güzel diyorsun. Bütün gayri ahlaki bir film veyahut da dizi ve çok güzel bir film.
Ya hangi daha günah kaldı orada? Bütün ahlaksız sahneler var. İçkisinden bir başla kadın erkek vesaire. Çok güzel. Harama sen güzel diyorsun. Alışıyor harama insan. O haramın içinde dura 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 alışıyor. Her türlü haramı efendim desteklemeler normal geliyor. Onu kokluyor. Ne var ki bunda? Hocanın dedikleri de uçuk geliyor. Harama alışmak, haramı normalleştirmek, haramı normal bir hale getirmek işte o zaman helak olur. Mevla silleyi vurur. Bu işin şakası yok. Bak Suudiler Kabe figürünü yaptılar. Dünyanın en rezil kadını, üstünde elbise yok. Köçek gibi oynuyorlar. Yaptıklarını anlatamıyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. Normal geliyor bak, hiç tık yok, çıt yok. Alıştı. Filmlerden şuradan buradan göre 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 ne var ki bunda? Bilmiyorum ne var. Ölünce anlaşılacak. Üstad
ألا إن أولياء ALLAH لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.